Çok güzel haberimiz var. Merhaba arkadaşlar, ben Şuki. Daha fazla güncel BTS haberleri için şu an kanalımıza abone olup ailemize katılın. Emek seven K-pop fanı videoya da like atıp emeğime karşılık verebilirsiniz. Videonu herkesin izlemesi için büyük harflerle 10 tane yorum yapın. BTS'in ücretsiz konserini Azerbaycanlı ve Türk ARMY'ler nasıl izleyecek? 17 Nisan Cumartesi günü Türkiye saati ile 9'da, Azerbaycan saati ile de 10'da olacak. Konseri Bangtan TV kanalında izleyeceğiz. Konsere katılmak için hiçbir ücret talep edilmiyor. Tamamen ücretsiz. Konser 2 saat 40 dakika sürecek. Konser YouTube'de canlı yayın şeklinde olacak. Konser zamanı bitince canlı yayını YouTube'den kaldıracaklar. Sonra izleme şansınız olmayacak. Ben o saatte kursta olacağım için katılamayacağım. Katılabilenlere iyi eğlenceler dilerim. Konu hakkındaki sorularınızı yorumlarda ve Pinterest hesabımdan sorabilirsiniz. Pinterest linkini açıklamaya koyacağım. Hepinize kocaman öpücükler.